Bu bölümümüzde seri port ekranında veri okumayı göreceğiz. Daha önceki çalışmalarımızda seri porta kodlarla yazılar yazdırıyorduk. Şimdi ise seri porta kendimiz bilgiler girerek seri portta işlemler yaptıracağız. Yapacağımız bu örnek için devre oluşturmamıza gerek yok. Deneyap kartımızın kablosunu bilgisayara takmamız yeterli. Sadece kodlarımızla çalışmamızı yapacağız. Şimdi kodlarımıza geçelim. Burada bulunan kodlar deneyap kartımızın örneklerinde bulunmakta. Bu kodlara ulaşmak için dosya, örnekler, Deneyap kart bölümünde şu kısma geliyorsunuz. Seri terminalde veri okuma var. Burayı tıkladığınız zaman çalışmamızda anlatacağımız kodlara ulaşabilirsiniz. Burada bulunan kodlar sayesinde seri port ekranında basit bir hesap makinesi yapacağız. Sizler de bu mantıkla farklı çalışmalar yapabilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi yukarıda kodlarla ilgili açıklamalar var. Uygulamada birinci ve ikinci sayının girileceğinden bahsediliyor. Yani bunu biz gireceğiz. Daha sonra da hangi işlemi yaptıracağımızı seçeceğiz ve sonuçta ekranımıza yazdırılacak. Yani basit bir hesap makinesi yapmış olacağız. Daha sonra aşağıda bir uyarımız var. Seri portu açtığımız zaman satır sonu yok seçeneğini aktif yapmamız gerekiyor. Seri port ekranını açıyoruz. Alt tarafa baktığımız zaman satır sonu yok bölümü var. Burayı tercih ettiğinizden emin olun. Bu ayarı yaptıktan sonra şimdi kodlarımızın nasıl yazıldığının detaylarına geçelim. Kodlarımızda ilk olarak bazı değişkenler yazılmış. Bu değişkenlerin ne olduğu yan tarafta detaylı bir şekilde verilmiş. İlk değişkenimiz hesaplama yapacağımız ilk sayıyı hafızaya alan değişken. İkinci değişkenimizde seri port ekranında gireceğimiz ikinci sayıyı ifade ediyor. Bu sayı da bu değişkene aktarılacak. Üçüncü değişkenimiz hangi aritmetik işlemin yapılacağını hafızaya aldığımız değişken. Toplama, çıkarma, çarpma, bölme şeklinde dört tane işlemimiz var. Bu değerleri bu değişkene aktarıyoruz. Daha sonra sonucumuzu da burada bulunan değişkene aktaracağız. Yalnız bu değişken sadece toplama, çıkarma, çarpmayı ifade ediyor. Alt tarafta bulunan değişkene de bölmenin sonucunu aktaracağız. Çünkü bölmenin sonucu virgüllü bir sayı çıkabilir. Değişkenimizin o yüzden veri türü farklı alınması gerekiyor. Son olarak da yeni hesaplama başlatmak için bayrak şeklinde ifade edilen bir kod var. Bunu da zaten biraz sonra göreceğiz. Bunun ilk değeri bir. Daha sonra kodlarda sıfır değerini veriyoruz. Loop bölümünde buna detaylı bir şekilde gireceğiz zaten. Şimdi setup bölümüne geliyoruz. Setup bölümümüzde sadece seri port ekranımızın yolunu yazıyoruz. Şimdi loop bölümüne geçiyoruz. Loop bölümünde dikkat ederseniz hemen if yapısıyla kodlara başlanmış ve burada yeni hesaplama başlatmak için bayrak değişkeni var. Biliyorsunuz yukarıda bayrak değişkenine bir demiştik. bir olduğu için bu if yapısı hemen çalışacaktır. O yüzden bir değeri verilmiş. Yani loop döngüsü başladığı zaman hemen burası çalışacaktır. Şimdi if yapısının süslü parantezine tıkladığımız zaman aşağıya doğru iniyoruz. Burada bitişini görmektesiniz. İçerideki kodların hepsi if yapısına ait. Şuradaki kısımlar ise if yapısına ait değil. Yani ilk olarak loop bölümünde if yapısı çalışacak. Daha sonra burası çalışacaktır. Öncelikle if yapısını görelim.
Loop bölümüne kodlar ilk defa girdiğinde burası çalışacaktır. Daha sonra her zaman çalışmayacak. İlk girdiğinde seri port ekranımızda aritmetik işlem için ilk sayı giriniz yazacak. Yalnız deneyap kartımızı başlatırsak o zaman seri port ekranında bunu görebiliriz. Örneğin deneyap kartımıza kodları yükledikten sonra seri portu açarsanız bu yazıyı göremeyeceksiniz. Restart işlemi yapmamız gerekiyor. O zaman bunu görebileceğiz. Biraz sonra seri port açıldığı zaman zaten bunu detaylı bir şekilde siz de göreceksiniz. Bu yazı çıktıktan sonra buradaki while döngüsü çalışacaktır. Dikkat ederseniz burada seri port ekranımızda sıfır değeri varsa while döngüsünden çıkma diyor. Yani seri port ekranına herhangi bir değer girmezsek sürekli olarak while döngüsünde kalıyoruz demek. Ne zamanki seri port ekranına bir sayı ya da bir şey girersek ve gönderirsek o zaman burası aktif olacaktır. Sıfıra eşit olmayacaktır. O zaman bu döngüden hemen çıktığımızı anlıyoruz. Döngüden çıkar çıkmaz bu kod sayesinde seri port ekranına girilen değeri alıyoruz. Tabi oradan sayı girdiğimiz için bu sayıyı hemen alıp bu değişkene aktarıyoruz. Bundan sonra artık birinci sayıyı hafızaya aldık. Hafızaya aldıktan sonra da şu kod sayesinde seri porta yazdırıyoruz. Daha sonra seri port ekranında ikinci sayı girmemiz isteniyor. Bu şekilde bir yazı karşımıza geliyor. Tabi bunun için tekrar bekleme yapmamız gerekiyor. Burada while döngüsüyle yine bekliyoruz ve girilen değer hemen ikinci değişkene aktarılıyor. Daha sonra da bu değer seri port ekranında karşımıza geliyor. Daha sonra aritmetik işlemi seçmemiz gerekiyor. Yani toplama, çıkarma, çarpma, bölme birini seçmemiz gerekiyor. Bunun için ekranda şu şekilde bir yazı karşımıza geliyor. Tabi bunu seçmemiz için de yine bir bekleme oluşturmamız gerekiyor. While döngüsüyle yine bekliyoruz. Bunlardan birini yazdığımız zaman yine bu değerle beraber hemen aritmetik işlemi bu değişkene aktarıyoruz. Şimdi aritmetik işleme göre girmiş olduğumuz iki sayının cevabını yaptırmamız gerekiyor. Bunun için de tekrar aşağıda bir if yapısı oluşturulmuş ve else yapısı var dikkat ederseniz daha sonra da. If yapısına baktığımız zaman aritmetik işlemimizin girilen değerleri bire eşit değilse ve ikiye eşit değilse ve üçe eşit değilse ve dörde eşit değilse şeklinde olursa o zaman yanlış seçim yaptınız şeklinde bir yazı ekrana çıkartıyor. Yani bu değerlerden birini girmemizi istiyor. Bunların haricinde farklı bir değer girilebilir çünkü. Eğer bir, iki, üç, dört girilirse de else yapısı çalışıyor. Yani şu süslü parantez içindeki yapı çalışıyor. Burada switch kodu kullanılmış. Yani aritmetik işlemimiz burada kaç gösteriyorsa buradaki case yapıları hemen ona göre çalışıyor. Örneğin üçüncü aritmetik işlemi seçtik. O zaman şuradaki yapı çalışacaktır. Burada çarpma işlemi var. Girilen iki sayı çarpılacak ve daha sonra da buradaki değişkene aktarılacak ve ekrana bu değişken yazdırılacak. Daha sonra alttaki kod sayesinde switch'ten çıkıyoruz. Yalnız burada eğer dördüncü işlem seçilmişse o zaman değişken farklı. Bölmenin sonucu bu değişkene aktarılıyor. Çünkü virgüllü cevap çıkabilir. Daha sonra da şuradaki kod sayesinde switch kodundan çıkıyoruz. Çıktığımız zaman şuradaki bayrak dediğimiz yapı sıfıra dönüşüyor. Biliyorsunuz yukarıda If yapısında şurada bir değeri vardı ilk defa çalıştığında. Şimdi orada sıfır değerini aldı. Bundan sonra if yapısına giremiyoruz. Çünkü işlem bitti. İşte buradaki kod onu sağlıyor. Bir daha if yapısına girme diyor aslında. Hesaplama bitti diyor. Bundan sonra burası çalışacaktır sürekli olarak. Burada da tekrar ekrana yeni bir hesaplama yapmak için bir tuşa basınız şeklinde bir yazı var. Sürekli olarak bu yazı duruyor. Çünkü while döngüsü var burada. Ne zaman ki bir değer girilirse o zaman while döngüsünden çıkıyoruz ve daha sonra şuradaki if yapısı devreye giriyor. O zaman buradaki bayrak dediğimiz değişken bire dönüyor. bire döndüğü zaman da tekrar yukarıdaki if yapısına girmiş oluyoruz. Ve ekranda şu şekilde birinci sayıyı giriniz şeklinde yazı çıkıyor. Böylece sürekli olarak yeniden hesaplamalar yaptırabileceğimiz bir ekran tasarımı yapmış oluyoruz. Kodlarımız bu şekilde. Şimdi seri port ekranını açıyoruz. Eğer Deneyap kartınız bilgisayara bağlı değilse seri port ekranı zaten açamazsınız. Şimdi yeniden başlat butonuna basıyorum. Görmüş olduğunuz gibi aritmetik işlemi için ilk sayıyı giriniz şeklinde yazımız var. Yukarıdaki bölüme sayı giriyorum. Örneğin beş sayısını girdim, Enter'a bastım. Yazdığınız yazı beş. İkinci sayı girmem isteniyor. altı sayısını giriyorum. Enter'a basıyorum. İkinci sayı altı. İşlem seçmem isteniyor. Buradan üçüncü işlemi seçiyorum. Yani çarpmayı seçiyorum. altı kere beş otuz olacaktır. Görmüş olduğunuz gibi işlemin sonucu otuz. Yeni bir hesaplama başlatmak için lütfen herhangi bir tuşa basınız diyor. Mesela buradan dokuz girelim. Enter yapalım. Görmüş olduğunuz gibi aritmetik işlem için ilk sayı giriniz şeklinde tekrar hesap makinemiz çalıştı. Böylelikle farklı işlemler yaptırabilirim. Seri port ekranından veri okuma örneğini de bu şekilde bitirmiş olduk. Benim anlatacaklarım bu kadar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.